Mavi ile yeşilin buluştuğu, tarihle kucaklaşan İznik'e binlerce yıllık surlarından giriş yapıyoruz.
Evet izleyiciler, gördüğünüz gibi şu anda İznik'teyiz. Gerçekten çok güzel bir yermiş. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Hadi gezelim.
Evet, Yakupcan'la beraber gezmeye başlıyoruz. Gezimize ilk olarak İznik'in meşhur tarihi surlarından başlıyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz bu surlar binlerce yıl öncesine gidiyor ve zaman içerisinde gelen medeniyetler tarafından güçlendirilmiş, şekillendirilmiş ve Osmanlı ile beraber de bu görüntüsüne kavuşmuş. Şimdi bu tarihi surlardan giriş yapacağız. Dört tane ana büyük kapısı bulunuyor. Bu kapıları sizlerle beraber gezeceğiz. Yuvarlak yüz on dört adet burcu var. Sizlerle birlikte zengin bir tarihi keşfedeceğiz ama hemen görüyorsunuz surların içerisinde bizi rehberimiz Mesut Bey bekliyor. İznik'i gezerken Mesut Bey'in rehberliğinde gezeceğiz. Merhaba Mesut Bey.
Merhaba. Dört büyük yolun Ayasofya'da birleştiği, birleşip kadim bir şehre dönüştüğü, uygarlıkların kurulup yıkıldığı, coğrafi konumu küçük olsa da tarihte oynadığı çok büyük olan bir yere geldiniz. Kanal yedinin değerli misafirleri, İznik'e hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ah, çok teşekkürler Mesut Bey. İnanmıyorum, ne kadar güzel çiçekler bunlar.
Sizler gibi efendim, İznik'imizin tam bir derya deniz. Sizleri İznik'te görmekten çok büyük mutluluk duyduk.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. İznik'in bu güzelliklerini, zenginliklerini, tarihini sizlerle beraber keşfedeceğiz. Şimdi hangi kapıdayız? Surları anlatabilir miyiz?
Şu an
Bu güzel tarihi öğrenebilir miyiz?
isterseniz öncelikle bir genel bilgileri verelim.
Tamam.
İznik ilçesi dünyada eşine az rastlanan ve tamamen açık hava müzesi olan tarihi ve antik bir şehirdir. Kendine has iklimi, yaz kış demeden bereket saçan topraklarıyla, gölüyle tarihin her döneminde insanların ve imparatorlukların ilgi odaklarından birisi olmuştur.
Surlar İznik'in en önemli sembollerinden biri. Şu anda da Lefke Kapı'dayız.
Evet efendim. Efendim şu anda dört ana kapı, on iki tali kapı, yüz on dört tane burcu olan e, Doğu kapısındayız. Lefke Kapı. Osmanlı'nın eski ismi biliyorsunuz Lefke Kapı. üç bölümden oluşuyor Lefke Kapı. Bizans dönemi, Roma dönemi ve öbür taraftaki de Osmanlı dönemine ait kapılar.
Aa, wow.
Çok önemli bir kapı.
Ben bu kapıların üstünde nişler görüyorum.
Evet.
Bakın orada heykeller varmış eskiden ve e, bu kapıları yaptıranlar, kimin emeği geçtiyse, atıyorum mesela kim para verdiyse, kim sponsor olduysa onların hep heykelleri dikilirmiş, değil mi?
Aynen. E, Nikea'nın zenginleri buranın valisine mesela ne yapabiliriz, benden ne gibi yardım istersiniz deyince onlar da kapıları, işte bazı surların güçlenmesi, şehrin yararına olan şeyleri yaptırmışlar. Şu anda e, sağda ve solda görmüş olduğu nişler var. Biraz ilerlersek
Evet, bakar mısınız? İnanılmaz bir ihtişam var. Gerçekten şu anda kendimi Roma döneminde, Bizans döneminde yürüyormuş gibi hissediyorum.
Burası e, giyotin kapı olarak geçiyor. Giyotin yani ortadaki boşluk var. Tehlike anında o zaman çünkü e, can güvenliği çok önemli o, o tarihlerde.
Evet.
E, olası bir tehlikede buradan kapı demir demir bir kapı kapanıyor.
Direkt kapanıyor.
İçeriye giriş çıkış tamamen yasaklanıyor.
Yasaklanıyor.
Yukarıda da yazılar görüyoruz.
Evet, yazıtlar var.
E, bu kapı Roma İmparatoru Hadrianus döneminde yapılmıştır. Ayrıyeten Titus döneminde de e, güçlendirilmiş.
Güçlendirilmiş.
Yukarıdaki bir yazıda e, bir dübel deliklerini görüyorsunuz, bakınız.
Evet.
Delikler orada altın harflerle, altın bildiğimiz altınla Ulu Sezar'ımız, kralımız Hadrianus'a Nikea halkının şükranlarını, bağlılığını belirtiyiz diye bir cümle var efendim. Maalesef o da günümüze ulaşmamış.
Evet, aslında surlara baktığımız zaman medeniyetlerin izlerini görüyoruz. Roma'nın izi var, Bizans'ın izi var, Osmanlı'nın izi var.
Anadolu, Anadolu Selçuklu'nun izi var.
Evet. Hadi gezmeye devam edelim. Bu surların farklı köşelerine gidelim.
Devam et.
Gel Yakupcan. Tabii bu arada bakın mermer yolda dikkat çekiyor. Mermer taş bir Roma yolu. Değil mi Mesut Bey?
Evet, Roma, Romalı askerler, Osmanlı askerleri, çok aşınmışlık var görüyorsunuz. iki bin yıllık bir yolun üzerinden şu anda yürüyoruz.
Geçiyoruz. Kim bilir kimler geçti.
Çok
Ne sultanlar ne imparatorlar geçti. İşte Roma kapısını gördük. Mesut Bey, birçok medeniyetin izini görüyoruz. Şimdi de Osmanlı'nın yaptığı kapıdan geçiyoruz.
Evet efendim, Osmanlı'da da çok büyük izleri var burada. Bu son çıkmış olduğumuz kapıda e, devşirme malzemeler kullanaraktan bu kapıyı inşa etmiş. Osmanlı e, devamlı gözü burada, yani İstanbul'u, Konstantinopolis'i almak için önce İznik'i almak gerektiğini söyle bir düşünüyorlar. Osman Gazi tarafından birkaç defa sefer düzenlense de Osman Gazi'ye nasip olmuyor. Ta ki oğlu Orhan Gazi iki Mart bin üç yüz otuz bir yılında İznik'i ebediyen Türk yurdu yapmış oluyor.
Burada bir de çeşme görüyoruz.
Efendim Çeşme üç dört kilometre ileriden geliyor. Su, antik su kemerlerinin üzerinden kendi doğal haliyle akıyor. Burada e, ikiye ayrılaraktan Kılıç Arslan Caddesi'nden İznik Gölü'ne akıyor. İznik'in o dönemde içme suyu buradan karşılandığı biliniyor.
Süper. Buyurun gezmeye devam edelim. Yine kalenin yanı başında bakın antik kalıntıları görüyoruz. Adeta bir açık hava müzesi diyebiliriz.
Gerçekten çok güzel bir yermiş. Bence siz de gelin.
İznik e, dört bin dokuz yüz yetmiş metre uzunluğunda, on iki on üç metre uzun, yüksekliğinde surlarla çevrili. Tam bir kale kent konumunda gerçekten. Bu yüzden Bütün sizin sayenizde bütün misafirlerimizi İznik'e bekliyoruz efendim.
Kesinlikle. Yani İznik demek surları demek. Gezilip görülecek çok fazla yer var surların içerisinde ve hep birlikte keşfe devam ediyoruz.
İznik'in ilk ismi de e, Nikea değil efendim, Helikore.
Nikea.
<laughs> Helikore.
Ha. Antik Yunan döneminden kalma mı?
Evet, Helikore bağı bahçesi bol, bereketli toprakların olduğu, cesur ve mert insanların yaşadığı bölge anlamında kelime anlamı Helikore'nin. Daha sonra Antigonya, daha sonra Nikea, en sonda İznik. Yani Nikea'nın Nik var ya, Nikea kelimesinin nikiyle İznik'in izi, İznik oluyor. Yani Nikea'nın izi anlamında ki e, İznik'in ismi de oradan geliyor.
Evet izleyiciler, gördüğünüz gibi şu anda İznik'teyiz. Az önce anlattığımız e, çeşmenin e, su kaynağı gördüğünüz gibi şu yukarıdan geçiyor. Bakalım doğru muymuş, rehberimize soralım.
Evet Yakup Can'cığım, çok doğru konuştun. Ee, şu anda Roma Bizans döneminde yaklaşık üç kilometre ileriden gelen antik su kemeri bu. Şehrin içme suyu bu kemerin üzerinden akan sularla karşılanıyormuş.
Hmm, evet doğruymuş.
Öyle bir tarih var ki burada Yakupcan'la gez gez bitiremiyoruz. Binlerce yıllık medeniyetlerin izi, surların ardından rotamıza İznik'in merkezinde yer alan çok önemli bir tarihi eseri alıyoruz.